Selamun Aleyküm arkadaşlar. Ders Zili kanalımıza hoş geldiniz. Sevgili arkadaşlar, dersimize geçmeden önce kanalımıza abone olup bildirimleri açabilirsiniz diyelim ve hiç zaman kaybetmeden dersimize geçelim. Birinci ünitemizi tamamlamıştık. Bugün inşallah ikinci ünitemize başlayacağız. İkinci ünitemizin ilk konusu olan namaz ibadeti ve önemiyle başlayalım isterseniz. Sevgili arkadaşlar, dinimiz İslam'da akıllı ve ergenlik çağına gelmiş her Müslümanın yerine getirmesi gereken bazı ibadetler vardır. Bunlardan bir tanesi de namazdır. Yani İslam dininde birçok ibadetler var. Bunlardan bir tanesi de namaz ibadetidir. Kur'an-ı Kerim'de namaz salat kavramıyla ifade edilir. Burası önemli, buraya dikkat edelim. Kur'an-ı Kerim'de namaz salat kavramıyla ifade edilir. Sevgili arkadaşlar, Yüce Allah Kur'an-ı Kerim'de namaz müminler üzerine vakitleri belli bir farzdır ayetiyle namazın farz olduğunu ifade etmiştir. Birazdan farz kavramının ne olduğunu ifade edeceğiz. İslam dininde pek çok ibadetler var. Bunlardan bazıları farz, bazıları da sünnet olabilir, vacip olabilir. İlerleyen konumuzda buraya da değineceğiz inşallah. Şimdi farz kavramını açıklayalım isterseniz. Farz, Yüce Allah'ın Müslümanlardan kesin ve zorunlu bir şekilde yapmasını istediği davranışlardır. Yani Yüce Allah bizlerden kesin ve zorunlu bir şekilde yapmamızı istiyor. Bunlardan Müslümanların hiçbir şekilde kurtulması mümkün değildir. Kesinlikle Allah emrettiği için yerine getirmemiz gerekiyor. Namaz ibadeti de farz bir ibadettir. Yani zorunlu bir şekilde yapmamız gerekiyor. Sevgili arkadaşlar, Peygamberimiz de namaz dinin direğidir buyurarak namazın önemini ifade etmiştir. Namaz dinin direğidir ne demek? Bir ev düşünelim. Evin ortasındaki direği kaldırdığımız zaman evin tavanı ne yapar? Çöker. Namaz ibadeti de İslam dininin direğidir. İslam'ı ayakta tutan direk gibi düşünelim. Bu yüzden çok çok önemlidir. Kesinlikle yerine getirmemiz gereken bir ibadettir. Namaz ibadetinin zamanında yerine getirilmesi de çok önemlidir. Namazın belli vakitleri vardır. Bizler bu vakitler içerisinde namazı kılabildiğimiz kadar erken kılmamız gerekiyor. Yani öğlen namazını son dakikaya bırakırsak, ikindi namazını son dakikaya bırakırsak yaptığımız ibadetin sevabının ne yapmasına sebep oluruz? Azalmasına sebep oluruz. Bu yüzden bizlerin namazımızı tam vaktinde ezan okuduktan sonra kılabildiğimiz kadar erken bir vakitte kılmamız gerekiyor.
Sevgili arkadaşlar, Peygamberimiz bir başka hadisinde ise ahirette insanlar ilk önce namaz ibadetinden hesaba çekilecektir buyurmuştur. Hepinizin malumudur ki ahirete gittiğimiz zaman yaptığımız her davranışın hesabını vereceğiz. Fakat Peygamberimiz buyuruyor ki ilk hesaba çekileceğimiz şey namazdır. Bu da namazın ne kadar önemli bir ibadet olduğunu bize gösteriyor. Namaz ibadetindeki hesabımızdan, sorgumuzdan kolay bir şekilde geçersek ondan sonraki hesap da bizim için kolay olur. Fakat namazlarımız eksik ise, namazlarımızı kılmadıysak namazın hesabını veremediğimiz gibi sonraki hesabımızda da sıkıntı çekeriz. Sevgili arkadaşlar, peki namaz ibadeti bizlere nasıl fayda sağlar? Birincisi, insanı iyi ve güzel davranışlara yönlendirir. Bizler namaz kıldığımız zaman, Allah'ın emrini yerine getirdiğimiz zaman sonraki hayatımızda da emirlere, yasaklara dikkat ederek iyi ve güzel davranışlarda bulunmaya çalışırız. İnsanı kötülüklerden sakındırır. Namaz kılan insan kötülüklerden uzak durur. Kişinin ahlakını güzelleştirir. Yani namaz kıldığımız zaman Allah'ın emrini yerine getirdiğimiz için diğer emirlere de dikkat ederiz. Allah'ın yasakladığı kötü davranışlardan uzak durduğumuz için de güzel bir ahlaka sahip oluruz inşallah. Sevgili arkadaşlar, namazda Allah'ın huzurunda olduğunun farkında olan kişi günlük hayatta da Allah'ın her zaman kendisini gördüğünün farkında olur. Bizler namaz kıldığımız zaman tabii ki Allah'ın huzurunda oluruz. Hiçbir aracı olmadan, hiçbir şey olmadan direktmen Allah'ın huzuruna çıktığımız için sonraki günlük hayatımızda da Allah'ın bizi her an gözettiğinin farkında oluruz. Bunun farkında olan insan ne yapar? Allah'ın rızasına uygun davranışlarda bulunur. Verdiği sözleri yerine getirir, doğruluktan ayrılmaz, hiçbir zaman yalan söylemez. İnsanlara ve canlılara merhametli davranır, büyüklerine karşı saygılı olur. Fakirlere ve muhtaçlara yardım eder, kibirlenmez, mütevazi bir insan olur. Yani insanlara üstünlük kurmaya çalışmaz, İnsanların kendisi gibi olduğunun farkında olur, onlara karşı kibirlenmez. Yalan, hile, dedikodu gibi kötü huylardan uzak durur. Zaten namaz kılan insan bu davranışlardan uzak durması gerekir. Çünkü bizler namaz kıldığımız zaman sevap kazanırız. Bunları yaptığımız zaman yalan, hile, dedikodu gibi kötü huylara da sahip olursak kıldığımız namazın bize hiçbir faydası olmaz. Aynı zamanda kazandığı sevapları kötülük yaparak boşa götürmez. Yani namaz kıldık, 3 tane sevap kazandık. Namazdan sonra ne yaptık? Gittik yalan söyledik, birisinin kalbini kırdık, hırsızlık yaptık. Kıldığımız namazdan kazandığımız o sevaplar da boşa gitmiş oldu. Bu yüzden namaz kılan insan yaptığı davranışlara dikkatli bir şekilde davranır.
Sevgili arkadaşlar, namaz Allah'ın bize verdiği nimetlere şükür etmemizi sağlar. Baktığımız zaman Yüce Allah evrende bizlere pek çok nimetler vermiştir. Bizlerden bunun karşılığında sadece bazı ibadetleri yerine getirmemizi ister. Bizler bu ibadetleri yerine getirmezsek Allah'ın verdiği nimetlere karşı nankörlük etmiş oluruz. Örneğin Yüce Allah bize göz verdi, sağlık verdi, eller verdi, pek çok nimet verdi. Bizler ibadetlerimizi, namazımızı yerine getirmediğimiz zaman Allah'a karşı nankörlük etmiş oluruz. Fakat namaz kılan, ibadetleri yerine getiren insan Allah'ın verdiği nimetlere karşı şükrettiği için Yüce Allah kendisine pek çok nimetler verir. Aynı zamanda günde 5 defa abdest alan bir kimse maddi pisliklerden de temizlenmiş olur. Peygamber Efendimiz sahabe arkadaşlarına şöyle buyuruyor. Sizden biriniz evinin önünden bir nehir aksa, o nehirde günde 5 defa yıkansa üzerinde pislik kalır mı buyurmuş. Sahabeler de hep birazdan hayır pislik kalmaz demişlerdir. Peygamber Efendimiz de bunun üzerine namaz ibadeti de günde 5 defa temizlenmemizi sağlar. Günde 5 defa abdest alan bir insan maddi pisliklerden de bedeninin pisliklerinden de temizlenmiş olur. Sevgili arkadaşlar, namaz kılan kişi elbiselerinin, bedeninin, namaz kılacağı yerin temiz olmasına özen gösterir. Aynı zamanda namaz belirli vakitlerde kılındığından dolayı insanın zamanını planlı bir şekilde kullanmasını sağlar. Örneğin günde 5 defa namaz kılan bir insan vaktini planlı bir şekilde kullanır. Öğle namazından sonra şu planları yapar, ikindi namazından sonra başka planlar yapar. Gününün zamanının verimli bir şekilde, düzenli bir şekilde geçirmiş olmasını sağlar. Sevgili arkadaşlar, birinci konumuz olan namaz ibadeti ve önemini bu şekilde tamamlamış olduk. İnşallah sizler adına da faydalı bir ders olmuştur. İkinci konumuzla devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.